Tek umudum sensin Şadan. E bak benim muhasebeciden yana pek şansım gülmedi. Bir iki güne kadar da icra kapıma dayanır. Gözünü seveyim acele et.
Ya merak etme dedim kardeşim. Tamam senin bu problemini çözeceğim, söz verdim. Ama öyle ha deyince olmuyor ki ya. E ben ne yapayım? Bütün kabahat senin muhasebecinde. Hesapların hepsini birbirine karıştırmış ya.
Bak doğruyu söyle. Eğer bir şey yapamayacaksan ben hemen vurayım kendimi, oyalama beni.
Allah Allah. Ya kardeşim boşuna mı aldım ben senin defterlerini? E bakacağız diyorum işte ya. Sen merak etme, Allah'tan ümit kesilmez.
Trilyonlarımı kaybedeceğim diyorum sana arkadaş, anlamıyor musun?
Anladık kardeşim. Biz de sana bakacağız diyoruz ya. Defterlere bakınca ben seni arayacağım.
Ee, bak e, boş yere beni umutlandırma ha. Sen bana en iyisi silahımı geri ver. Ben direktman vurayım kendimi. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ya birader bir yürü git işine Allah aşkına ya. Hadi güle güle halledeceğim dedim ya, merak etme hadi.
Tamam, tamam, hadi.
Hadi bakalım hadi. Tövbe yarabbim lan. Bir tane akıllısı da bizi bulmaz ya.
Nasıl çekmişti?
Ne oluyor orada be?
Vallahi billahi ya.
Ya ne gülüp duruyorsunuz öyle ya? Vallahi aklım sizde kaldı. Birader adam da gitmek bilmedi.
Ay, Şadan abim ne şeker insansın sen be.
Canım benim.
Vallahi Peyami abim anlattı da nasıl elinden kahramanca kapmışsın o silahı o Mümtaz Bey'in. Ay! <laughs> Ay! Buyurun gelin hanımlar gelin. Ay kocalarınızla bir eğleniyoruz ki sormayın gitsin. Ay çok şekerler bunlar ya.
Gördün mü? Görmem mi?
Gene ne yapmışsın sen Dürüye? Y- y- yine yüzümü boyamışsın ya. Ya Dürüye niye bende deniyorsun her şeyi ya? Ya niye miskete denemiyorsun? Niye Nemide teyze de denemiyorsun da bende deniyorsun? E bir gün de alıp sokağa çıkacağım, elimde kalacaksın Dürüye.
Ay, Dalyan'ım bak, bak vallahi ben ben sen uyurken yaptım. Sen hiç hissetmedin ay onu. Yani bu erkekte denemek iyi oluyor. Vallahi billahi denemek amaçlıydı Dalyan'ım benim. Bak, bak Dalya, eğer yaptığın makyaj erkekte güzel durursa kadında daha da güzel duruyor. Ay, onun için yaptım.
Ya şimdi başlayacağım senin makyajına da güzellik uzmanına.
Çocuklar, çocuklar, aa, ne oluyor? Mübarek günde kavga etmeyin evladım, bak olmuş bir kere. Hadi sen de Dürüye'yi bağışlayıver, hadi affet, hadi.
Vallahi Dalyan abi, şimdi erkekler de bu işe çok girmeye başlamış biliyor musun?
Ay tabii ay, yani bizim kursta e, öyle bir ayrı bölüm var. Oraya erkekler geliyor. Yani geliyormuş, bizim hiç haberimiz yok, onlarla ilişkimiz yok da. E, ama öyle erkekler var.
E, tamam, biliyoruz, duyuyoruz. O kadar da cahil değiliz herhalde. Metroseksüel erkek diyorlar onlara. Onlar erkek sayılmaz ki.
Allah Allah. Ay Dalyan, ay niye erkek sayılmasın onlar? Bak şimdi bir kere onlar kendilerine bakıyorlar, anladın mı? Bakıyorlar. Şimdi sen her sabah saçını taramıyor musun?
E, tarıyorum ama hep böyle duruyor.
Tamam, öyle dursun ama yani bu da öyle saç taramak gibi bir şey işte. Şimdi sen her sabah tıraşını oluyorsun değil mi? Saçlarını da tarıyorsun. Böyle sokağa çıkmadan önce böyle üstüne başına da çeki düzen de veriyorsun. İşte bu da öyle bir şey yani. Yani onlar böyle sokakta yürürlerken onlara bakan kadınlar bir daha onlara dönsün dönsün baksın, dönsün dönsün baksın diye onlar hep böyle yapıyorlar. Anladın mı?
Vallahi öyle Dalyan abi. Yani bu işlerin artık tekniği bile var. Öyle sade bıyık vurmakla olmaz bu işler.
Allah Allah. Onun da mı tekniği varmış? E, yani dönüp dönüp bakmanın ne tekniği olurmuş ki? E, ne yapıyorlar ki?
Ya yani bir sürü bir sürü şey Dalyan'ım yani. Sen şimdi e, yani makyaj deyip böyle baştan savuyorsun. Sanki çok basit bir şeymiş gibi davranıyorsun ama... Yani bizim işimiz aslında şey böyle güzellik uzmanlığı. Biz insanları güzelleştirmek için uğraşıyoruz. Ha? Yani böyle bir sürü teknikler falan var.
Yok canım.
Ay Şadoş'um. Ay benim de kahramanım olur musun diyorum. Şu benim patronum İpek var ya. Ay beni ondan kurtarsan ne şekersin sen.
Ya işte öyle. Şekeriz de kıymetimiz bilinmiyor ama. Değil mi hanım?
Hı.
Ay Füsun, sen bunun neresine höt höt diyorsun baksana.
Selicim biz kalkalım istersen artık.
Yok canım, oturuyoruz işte. Nereye kalkıyorsun? <laughs>
Bak evladım, kadınlar erkeğiyle gurur duymak ister. Başka kadınlar dönüp dönüp baksınlar ister. E bunun için de yani bakımlı erkek olmak gerek.
Yok Nemide teyze, yok. Yani kadınlar bana dönüp dönüp baksa Dürüye beni kıskanır. E, ben onun için kendime bakım yapmıyorum.
Evladım kadınlar hem kıskanır hem de böyle en yakışıklı erkek benim erkeğim diye gurur duyar.
Vallahi aynen öyle. Yani ben de şimdi evli olsam aynı Nemide annemin anlattığı gibi isterim erkeğimi ha. Yani eşimi şahsen yani.
Ay tabii yani, ay, yani bütün kadınlar öyle ister.
E tabii canım, biliyoruz herhalde.
E biliyorsanız mesele yok. Hadi ben gidiyorum, tuhafiyeciye uğrayacağım.
Ay Nemide teyze ben gideyim.
Yok evladım, ben yün alacağım. Bilemezsin sen belki.
E, peki.
E, güle güle Nemide teyze.
Güle güle.
Aa, e, ben de e, şey için, kurs için alışveriş yapacağım ha. E, ben gideyim yapayım. E, sonra kursta görüşürüz Dürüye abla ha.
Görüşürüz. <laughs> Gördün mü bak Dalya'nın bakımlı olmanın hiçbir sakıncası yokmuş.
E, ne yani, ben bakımsız mıyım Dürüye?
Ay yok ay ben onu demek istemedim yani tamam bakımlısın bakımlısın da.
Ne? Ne var ya? Ne oldu Dürüye?
Ay Dalyan, ya senin şu bıyıklarınla bu yüz şeklin ve kaşların hiç, hiç uyumlu değil, olmuyor.
Ne olmuş kaşlarıma ya? E benim kaşlarım güzel Dürüye.
Ay, tamam yani kaşların güzel, güzel de hani yani bıyıkların hani senin çok kalın ya.
Ne yani?
Gel.
Bıyıklarımı mı keseceğim? Ölsem kestirmem Dürüye. Yani unut gitsin. Ben böyle iyiyim.
Tamam Dalyan'ım, tamam. Tamam ben bıyıklarını kesmeyeceğim ki. Ya bak bir dinle beni, bir anla. Ay, ay, Allah Allah. Bak şimdi hani bu bıyıkların senin çok kalın biliyorsun ama senin onlar gücün değil mi? Ama yüzünde onlar çok belirleyici, böyle çok ön planda duruyor. E ve onların daha da böyle güzel, çekici ve daha da ön plana çıkabilmeleri için tabii bir uzman gözüyle bu. Senin şu kaşlarına böyle küçücük küçücük bir şey yapmak lazım. Ee, şekil vermek lazım.
Kaşlarımı mı alacaksın yani? E, dünyada aldırmam vallahi Dürüye.
Dalyan'ım! Ay dur bir ay, ay bir dur Dalyan'ım ay. Ben senin niye kaşını alayım? Sen kadın mısın ki ay? Aa, ben sadece onları düzelteceğim.
Ya, ya Dürüye, Dürüye bir dakika ya, dur dur. Ne yapıyorsun sen?
Uf, Dalyan'ım, bak şimdi sana kaç defa anlattım değil mi? Senin bu bıyıklarının ön plana çıkabilmesi için senin şu kaşlarının arasına böyle biraz e, açıp, burayı açıp şu kaşlarına da böyle çizgi çizmem lazım ki ya bıyıklar ön plana çıksın. Ay Dalyan, bunun adı kaş tasarımı, ay bir anlasana.
Bana bak Dürüye, beni kadına benzetirsen ölümlerden ölüm be.
Niye karına güvenmiyorsun Dalyan'ım sen? Sen karına güven, gerisini merak etme, gel gel. Gel bak, gel vallahi almayacağım. Sen de otur bir Dalyan'ım ha. Aa, tamam bak şimdi. Erkek güzelim benim, kurban olurum sana. Dalyan'ım şimdi alacağım ben bunu ve seni sokakta gören kadınlar bir daha dönüp dönüp sana böyle bakacak. Dönüp dönüp bakacaklar. <laughs>
Allah!